Selamın aleyküm diyoruz. Videomuza başlıyoruz. Konuşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Geleneğimizi bozmayalım. Unutmadan sizlerden gelen selamlara da aleyna ve aleyküm selam diyoruz. Karakterimize oturum aç diyoruz ve oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Hepinizden özür diliyorum. Lütfen beni affedin. Lütfen beni bağışlayın. Birkaç gündür videom geç kaldı. Evet, daha önce atmak istedim ama hayat şartları problem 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 diyelim arkadaşlar. Sizlerin de beni affedeceğini ve bana müsamma göstereceğinize inanıyorum. Şimdiden de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde diyoruz, geleneği bozmadan videomuzun içeriğini anlatıyorum arkadaşlar sizlere. Bakın bugünkü videonun amacı, daha önce ben bunu tuzak enfeksiyonunda da anlattım abi size. Ama bugün özellikle sadece buna değinmek istedim. Bunu anlatmak istedim sadece ben sizlere bunu anlatacağım. Yani bu dediğim nedir? Ya bu adam bu da ne arkadaş bu diyorsunuz, biliyorum. Enerjileme olayını anlatacağım arkadaşlar. Ve bir iki de yemekle alakalı bir şeyler söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün bizim istilamız var. Bugün genelde Türkiye'deki herkesin istila günü. Şuradan ben sizlere diğer istila ve tuzak enfeksiyonlarındaki videolarımda da söylediğim gibi abi silah enerjilemeyi unutmayın. Yüksek ödül, yüksek hasar almak istiyorsanız silahınızı enerjilemeyi unutmayın. Hemen açıl susam açıl diyoruz. Açın kapıyı diyoruz ve evimizden içeri giriyoruz. Geliyoruz tamir tezgahımıza. Sizlere göstermek istediğim şu tamir tezgahı enerjileme bölümü. Bakın ben bugün KSG A2 fark etmiyor, o an için daha erken. 12 saat süresi var normalde arkadaşlar. Unutmadan bunu da ekleyeyim. Enerjileme seç diyorsunuz. Buradan hastalık veya haberci. Sürekli stabil bir hasar bonusu almak istiyorsanız hastalığı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu bir. İkincisi, bütün tamir cihazlarının içerisinde orijinal olarak 2 adet enerjileme konfigürasyonu var arkadaşlar. Açın kapıyı dedik şuradan. Daha fazlasını nerede bulabilirsiniz onu göstereceğim ben sizlere. Buradan kamp mahzenine gidiyoruz arkadaşlar. Yemek tarifi, birkaç tane de yemek tarifi var orada. Göstereceğim yerde hasar bonusuyla alakalı falan. Yüzmeyle ne bileyim maden kaynak toplarken ikinci kritik şansıyla alakalı. Geldik Tex Brown'un arkadaşımıza. Kampta olmanız şartıyla arkadaşlar. Açıyorsunuz Tex Brown'un arkadaşı. Satılık neyim var giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar alt kısımda kitaplar var. Burada enerjileme kitaplar var. İlk önce yemekten başlayayım. Yemek kitapları mesela burada 1, 2, 3, 4 tane yemek tarifi var.
Bu yemek tariflerini neyle alıyorsunuz? Altta iki tane olanı kamp bağış puanıyla alıyorsunuz arkadaşlar. Üstten iki tane olanı da kamp bağış puanı ve altın çubuk karşılığı alıyorsunuz. Neymiş? Çili soslu sığır eti ve öküz işkembesiymiş. Hey maşallah, nasıl bir isim var ya. Ulan biraz daha uzataydınız, çok kısa olmuş bu. Bu kitap ne işe yarıyor? Bunu satın aldığınızda karakteriniz özellikle çili soslu sığır eti ve öküz işkembesi yemeğini öğrenmiş oluyor arkadaşlar. Bu yemek tarifini öğrenmiş oluyor. Yapabiliyorsunuz. Bunu satın aldığınız takdirde ne işe yarıyormuş bunu yaptığınızda? Hastalıklara verilen hasar, kafadan vuruş hasarı ve ateşleme oranı. Ne kadar süreli? 10 dakika süreli. Diğer yemeklerde olduğu gibi ve de antiseptikte olduğu gibi. Gördüğünüz gibi burada da yazıyor işte. Geldik alta enerjileme kitaplarına. Bakın. Şimdi burada ne varmış? Konsantrasyon. Burada ne var? Zafer. Burada ne var? Patlama yükselmesi, kaos, güçlü uzun adım, koruma, iyileşme, patlama önleme uzmanı, soğukkanlı ve öncü. Benim şu an 5121 kamp puanım var. Ben 6000'i bekliyorum. 6000 geldiğinde ben kaosu alacağım arkadaşlar. Kaos ne işe yarıyormuş? Bakın. Enerjileme öğrenmek için kullanın. Kaos bu ev onarım istasyonundaki silahları enerjilemek ve savaştaki katılımcı sayısına göre daha büyük hasar vermelerini sağlamak için kullanır. Hemen örnek veriyorum. Tuzak enfeksiyonuna gittiniz abi, tamam mı? Kaç kişi var? 20 kişi var. Hasarınız 20 kişiye göre artıyor. Kaç kişi var? 30 kişi var. Hasarınız bir tık daha artıyor. Kaç kişi var? 40 kişi var. Hasarınız bir tık daha artıyor. Ortam ne kadar kalabalık olursa hasarınız bu kaosu uyguladıktan sonra o kadar çok artıyor arkadaşlar. Hepsinin ne işe yaradığını, ne amacı olduğu hepsi zaten üzerinde yazıyor. Bu şekilde bunları öğreniyorsunuz arkadaşlar. Kitabı aldınız. Ya ben bu ev yemeğini bulamıyorum dediniz, öğrendiniz. Hemen kampa gidiyoruz. Onu da göstereceğim hızlı bir şekilde. Sadece bu video onun için geçerli. Boğazımız kurudu. Müsaadenizle çayımdan bir yudum aldım. Devam ediyorum. Açıyoruz kapıyı. Açın kapıyı dedik, girdik içeri arkadaşlar. Bugün evet biraz neşeliyim, biraz keyfim yerinde çok şükür. Elhamdülillah, Allah hiçbirimizin neşesini, keyfini kaçırmasın, bozmasın, bozacak şeylere, bozacak vesileleri bizlerden uzak tutsun inşallah diliyorum. Devam ediyoruz. Tamir tezgahına geldiniz arkadaşlar. Ya ne tamiri, yemek tarifi göstereceğiz. Ramo kendine gel. Geldik fırına. Yemeği açtık arkadaşlar ocağımızı, bakın. Tarifler yazıyor. Aldınız Tex Brown'undan yemek kitabını ama içeriğini bilmediğiniz için ya ben bu yemeği yapamıyorum. Niye? Ne lazım bilmiyorum dediniz. Tariflere girdiniz abi. Bilmeyenler için söylüyorum arkadaşlar. Siz biliyor olabilirsiniz.
Araya telefon konuşmamız girdi. Sizlerden özür dilerim arkadaşlar. Ufak bir kesinti yapmak zorunda kaldım videodan. Telefon görüşmesi yaptık. Videoyu durdurmak zorunda kalmıştık. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan geldik. Açtık gaz ocağımızı veya mangalımızı. Altta yemek pişirin diyor. Mesela buradan tariflere giriyorsunuz. Bakın arkadaşlar, filtreye girdiniz. Oradan öğrendiniz mesela. Neydi? Hastalıklara verilen hasarı arttırıyor diyelim. Aldığımız bir kitap. Burada neymiş? Hasar bonusuna girdiğiniz takdirde o kitabı burada bulabilirsiniz. Bakın şu da var. Elinizde gene malzeme yok. Ben bunu gene neyle yapacağım abi? Hangi malzeme gider derseniz buradan mesela benim elimde meyveli turtalının malzemesi yok. Doğru mu? Doğru. Meyveli turtaya basıyoruz. Malzemeleri alın diyoruz. Evet. Şekil A'da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kadar. Dediğim gibi enerjileme işini hiçbir zaman kesinlikle unutmayın. Enerjileme işini de kitapta öğrendiniz, aldınız, kitabı öğrendiniz. Geldiniz tamir tezgahına arkadaşlar diyorsunuz. Kitabı öğrendiniz, aldınız oradan enerjileme diyorsunuz. Buradan enerjileyeceğiniz silahı seçersiniz. Enerjileme seç diyorsunuz. Buradan çıkıyor. Bakın arkadaşlar, zaten hepsinin yerleri var burada. Gördünüz mü? Buradan hepsi güçlü uzun adım, kaos, zafer, konsantrasyon. Buradan hepsinin yerleri var arkadaşlar. Buradan hepsi çıkıyor. Zırhı seçiyorsunuz. Soğukkanlı, iyileşme, öncü, patlama önleme uzmanı, destekleyici, karartı. Anlatacaklarım bunlardan ibaretti. Umarım beğenmiş olabileceğiniz video olur. <laughs> Konuşamadım. Kelimeye bak. Nasıl bir kelimeyse. Allah'ım, Allah'ım. Bugünlerde neden böyleyim ben ya Rabbi. Umarım beğenebileceğiniz bir video olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Abi çekiliş işimiz bakın biraz yavaş kaldı. Belki biraz güvensizlik sezdim ben sanki arkadaşlar. Abi siz katılın. Gerisini bırakın ya. Ya bir katılın da bir görün siz. Ben size bu kadarını söylüyorum abi. Yani aklınızda şüphe olmasın. Kesinlikle şüphe olmasın. Gayet şeffaf bir çekiliş olacak. Gayet düzgün bir çekiliş olacak ve kazanan kimse bu ona teslim edilecek arkadaşlar. Hava civa konuşmuyoruz. Katılmadan da bunu öğrenemezsiniz. Katılın görelim arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.